Ben Kader, 2018'de ikinci evliliğimi yaptım. Eşimin ismi Mehmet. Nafaka bağlandı. Nafakadan dolayı zaman zaman ödüyoruz tabii ki. Ama zaman zaman da mağdur kalıyoruz. Eşimin ilk evliliğinden dolayı bağlandı. Biz bu durumdan dolayı durumumuz olmadığı için mağdur kalıyoruz. Zaman zaman nafakayı ödüyoruz ama bazen de ödeyemiyoruz. Eşim iş bulduğu zaman, çalıştığı zaman nafakayı ödeyebiliyor. Ödeyemediği zamanlarda da mağdur kalıyoruz. Bizim ikinci evliliğimiz de boşanma aşamasına geldik. Yani buna bir çare olunması talep ediyorum. Bu 10, 11, 15 yani haddi hesabı yok. Yani nafakadan dolayı cezaevlerine girdi. Antalya'da, Kayseri'de, Nevşehir'de her yerde nafakadan dolayı giriyor. Şu anda da biz Antalya'ya çalışmaya gitti. Sigortalı işe girdi. Kendisi beyanda bulunmadığı için sigortalı işe girdiğinden dolayı 3 günlük diye aldılar. Süresiz cezaevi talep ettiler. Karşı taraf bizden yüklü miktarda para talep ediyor. Şu an durumumuz yok. Zaten oldukça ödüyoruz ve ben şu an boşanma aşamasına geldim. Ne olur devlet büyüklerimden yardım diliyorum. Bizim gibi çok nafaka mağduru bayanlar, erkekler var. Yani kiminin durumu yok, kiminin var ama olanlar zaten ödüyor, olmayanlar mağdur kalıyor. Bu yüzden ikinci evlilikler de ayrılma aşamasına geliyor. Lütfen yardımcı olun. 3 gün oldu. Eşim Antalya kapalıya mı açığa mı götürdüler. Daha bilgimiz yok. Karşı tarafın avukatıyla görüştük. Bizden 50 bin lira, 100 bin lira talep ediyor. Bizim bunu ödeme gibi şansımız yok. Ve ben evimin kirasını ödeyemedim. Faturalarımı ödeyemedim. Şu an mağdurum, işsizim. Yani eşim de daha yeni işe girmişti. Bize yardımcı olun lütfen.
Ben avukat Esra Çalışkan. Nafaka şöyle, Türk hukukumuzda nafaka çeşitleri 4 adet nafaka türümüz vardır. Bunlar birincisi tedbir nafakasıdır, ikincisi yoksulluk nafakası, üçüncüsü iştirak nafakası ve dördüncüsü ise yardım nafakasıdır. Şimdi şöyle, nafaka bir kere öncelikle sizin nafaka için bir dava açmanız gerekmektedir. Nafaka davasını aile mahkemeleri bakmaktadır. Görevli mahkeme aile mahkemesidir. Aile mahkemelerinin olmadığı yerlerde ise Asliye Hukuk Mahkemesi yine aile mahkemesi sıfatıyla bu davalara bakar. Burada şunu yapar mahkeme. Tarafların sosyal ekonomik durum araştırmalarına hemen bakılır. Burada bunu da kim yapar? Kolluk aracılığıyla yapılır. Nafaka hükmedilirken burada şayet bu bir yoksulluk nafakasıysa yine eşin ekonomik durumu ölçüsünde nafaka hükmedilir. İştirak nafakası yani çocuklar için talep edilen bir nafaka ise burada yine tarafların sosyal ekonomik durumlarına bakılır, müşterek çocuğun yaşına bakılır ve müşterek çocuğun zorunlu ihtiyaçlarına bakılır yine burada nafaka hükmedilirken. Ve burada tedbir nafakası da yine şudur. Biz yoksulluk nafakası ve iştirak nafakasını mahkemeden talep ederken burada mahkemenin hükmettiği bir tedbir nafakası vardır ve en son ise yardım nafakası şudur. Türk Medeni Kanunumuzun 364. maddesinde düzenlenmektedir. Yine çok önemli bir nafaka türüdür. Herkes yardım etmediği takdirde yoksulluğa düşecek olan üst soyu ile alt soyu ve kardeşlerine bakmakla yükümlüdür demekte kanun koyucumuz. Burada kardeşlerin nafaka yükümlülüğünü şuna tabi kılmıştır. Kardeşlerin refah içinde bulunmasına bağlı kılmıştır. Eş ile anne babanın bakım borcunu ise bu nedir diyor? Saklıdır demektedir. Bu dört çeşit nafaka türümüz var. Bunların dışında da nedir? Bir nafaka türümüz bulunmamaktadır. Şimdi şöyle, nafaka borcu diyelim ki ödenmedi. Bir kere burada nafaka borcu iki şekilde ödenir. Bir sermaye biçimde dediğimiz, yani toptan tek sefer ödersiniz. İkincisi irat biçimde dediğimiz, yani her ay düzenli olarak. Diyelim ki siz bir nafaka alacaklısınız ama nafaka alacağınızı alamıyorsunuz karşı taraftan. Peki ne yapmanız gerekmekte? Nafaka borcunun ödenmeme cezası nedir? Tazyik hapsidir. Burada sizin bunu icra ceza mahkemelerinde ne yapmanız lazım? Şikayet etmeniz gerekmektedir. Burada da bu nafaka borçlusundan ödemediği her 3 ay için ne olur? Kişiye tazyik hapsine hükmedilir. Bakın nafaka Türk hukukunda çok özel nitelikli bir borçtur nafaka borcu ve bu yüzden normal şartlarda emekli maaşına haciz konulamazken nafaka alacağınız varsa emekli maaşı da dahil ne yapılır? Nafaka alacağına yine ne yapabilirsin? Haciz işlemi yapılabilir. Şimdi nafaka mağdurların sorunu nasıl çözülüyor? Şimdi nafaka mağdurlarının sorunu şöyle, nafaka zaten baştan hükmedilirken biliyorsunuz ki bir hüküm mesela diyelim ki 300 lira, 500 lira, 1000 lira konuldu. Biliyoruz ki sonra değişen şartlarda kişi diyebilir ki ya benim durumum yok ya da ne bileyim o zaman çalışıyordum asgari ücretli ama şu an çalışamıyorum deyip ne yapabilir? Nafakanın kaldırılmasını ya da ne yapabilir? Azaltılmasını talep edebilir. Diyelim siz bir nafaka mağduruysanız şunu diyebilirsiniz. Bu nafaka bana fazla geliyor. Benim şu an ekonomik durum buna el vermiyor. Ne yapacaksınız? Nafakanın dediğim gibi ya tamamen kaldırılmasını talep edeceksiniz ya da nafakanın azaltılmasını talep edeceksiniz. Bunu da yine aile mahkemelerinden talep edebilirsiniz.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.